Herkese merhaba. Burtom'la Sağlık Soru Cevap programımızda Villa Biçen'den sesleniyoruz. Konuğum Burtom Konur Cerrahi Tıp Merkezi Çocuk Hastalıkları Uzmanı Doktor Leyla Kılıç. Doktorum hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Doktorum bugünkü konumuz topuk kanı.
Evet.
Son zamanlarda topuk kanı alınmasına karşı çıkanlar var. Topuk kanı neden alınıyor?
Topuk kanı aslında bebeklerde doğduğunda henüz belirti vermeyen ama ileride çok ciddi bir sonuçları olan, hatta ölümle sonuçlanabilen hastalıkları erken taraması için, erken tanı konması için alınıyor.
Topuk kanı ne zaman alınır ve kaç kez alınır?
İki kez alınır. İlk normalde 48 saat, doğduktan 48 saat sonra alınmalı ama daha erken taburcu olan bebeklerde hemen alınıyor hastaneden çıkmadan önce. İkinci de 5. gün civarında aile sağlık merkezinde ya da hastanede alınıyor.
Peki bir bebekten topuk kanı alınmamışsa veya geç kalınmışsa ne yapılmalı?
Haliyle yapılacak testler var. Her zaman yapılacak testler var. İlk 6 ay içinde biyotinidaz eksikliği ve fenilketonuri için topuk kanı bakılıyor. Hipotiroidi için bir aydan büyük bebeklerde damardan alınan kanlara bakılıyor. Bir de ter testi yapılıyor kistik fibrozis için.
Teşekkür ederiz doktorum verdiğiniz bilgiler için. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle.